Gelme.
Geleceğim. Ertesi günde. Ondan sonraki günde geleceğim. Sana bakmaktan usanıncaya kadar, senden nefret edinceye kadar geleceğim. Öyle istediğiniz gibi itip kakabileceğiniz biri değilim ben. Benim de hayallerim var. Sahip olmak istediklerim, yapmak istediklerim var. Ne kadar çok denesem de inkar edemediğim şeyler var. Bunu hiç düşünmediniz değil mi? Benim de sizin gibi bir insan olabileceğimi. Özür dilerim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Aşk Hikayesi yakında Fox'ta.